Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere gerçek işkembe modelinin yapılışını göstermek istiyorum. Şöyle bakın, örgümüzün arka tarafı da bu şekilde. Evet hanımlar, bunu bütün örgülerinizde de kullanabileceğiniz bir model. Bebek örgülerinde de, battaniyelerde de, her şeyde de kullanabilirsiniz hanımlar. Bayan örgülerinde, erkek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ben küçük bir parçada göstereceğim size hanımlar. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş kullandım. Şimdi hanımlar, siz lastiğinizi öreceksiniz. Lastiğin üstüne modeli kuracaksınız. Ben şöyle bir sıra düz örgü öreceğim. Çünkü örgümüzün arka tarafında modelimizi kuracağız. Şimdi şu an örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Dediğim gibi ilk sırayı örgümüzün arka tarafında başlayacağız. Şöyle bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi bu aradan alıyorum. Bir tane ilmeği örmeden aldım şişime. Burada bir tane ilmeği örüyorum hanımlar. Şöyle. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Bir tane ilmek örmedim. İkinci ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şekilde ördüğümüzde örmediğimiz ilmeğimize de ajur dolamış oluyoruz hanımlar. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Bir tane ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın bunu yaparken bu şekilde ördüğümüzde buraya da bir tane ajur dolamış oluyoruz. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Bir tane ilmeğimi örmedim. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Bir tane ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Birinci ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz olarak örerken de ipimi diğer tarafa almış oluyorum. İpimi bu tarafa aldım. Bir ilmek örmüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Bir ilmek örmüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar burada bir tane ilmeğim kaldı. Dilerseniz onu da aynı şekilde yapabiliriz. Bakın ipimi bu tarafa aldım. Örmedim. İkinci ilmeğimi şöyle ördüm. Şimdi örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın burada ajur doladığım ipim var. Bu şuradaki ilmeğim ise örmeden atladığım ilmeğim. Şimdi önce buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle. Sonra buradaki ajur ilmeğimi direkt şişime takıyorum. Örmüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim var. Bunu ve örmeden atladığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ajur ilmeğimi ajur dolamıştık. Bunu örmeden şişime alıyorum. Bakın önce burada bir tane ters ilmeğim var. Önce bunu örüyorum. Sonra örmeden atladığım, atlarken de bu ipi üstüne doladığım ilmeğim var. Bu ipi şöyle bu tarafa alıyorum. Şöyle örmeden atladığım ilmeğimi örüyorum. Sonra bu ajur ilmeğimi şişime takıyorum. Tekrar ters ilmeğimi ve şöyle örmeden atladığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki ajur ilmeğimi şişime taktım. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Örmeden atladığım ilmeğimi ördüm ve sonra ajur ilmeğimi şişime taktım. Ters ilmeğimi ördüm. Sonra bu örmeden atladığım ilmeği bakın şu ipimiz, ajur ilmeğimiz bu tarafta kalacak. Şişimizi hemen bunun arka tarafından şu şekilde atlayarak örmediğimiz ilmeğimizi takarak örüyoruz. Sonra bu ajur ilmeği şişime takıyorum. Tekrar Şöyle ters ilmeğimi atlayarak örmeden atladığım ilmeğimi ve en son bu ajur ilmeğimi şişime taktım. Tekrar buradaki iki tane ilmeğimi örüyorum. Ajur ilmeğimi şişime takıyorum. İki tane ilmeğimi örüyorum. Ajur ilmeğimi takıyorum. Sonra burada kenardaki ters ilmeğimi ördüm ve sırayı tamamladım. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum şöyle. Bakın bu sırada zaten belli. Bu ajur dolamışım. Ön sırada ajur doladım. Bir tane şöyle tek var. Yani şimdi bu teki ipimi bu tarafa alıyorum. Tek olan ilmeği tekrar bu şekilde örmeden atlıyorum. Buradaki bakın bu ilmeğimi de şu atladığım ajurum var. Ajuru ve ilmeğin arasından şu şekilde örüyoruz. Şu şekilde. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Bakın burada bir tane tek ilmeğim var. Bunu örmeden aldım. Burada ajur ve ilmeğim var. Bunu direkt şu şekilde önce şuradan aradan ilmeğe takıyorum. Şu şekilde hanımlar. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Buradaki tek ilmeğimi şöyle örmeden şişime aldım. Tekrar şu aradan, ajurun aradan bu ilmeğimi örüyorum. İkisini birlikte, ajuru ve ilmeği birlikte tutmuş oluyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Tek olan ilmeğimi örmeden atladım. Ve şu aradan bu ajurun altındaki ilmeği şöyle örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar şöyle tek ilmeğimi örmeden aldım. Burada ajur olan ilmeğimi, ajurun altındaki ilmeğimi örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Tek ilmeğimi örmüyorum. Ajur olan ilmeğimi, ajurun altında olan ilmeğimi şöyle örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Tek olan ilmeğimi örmedim. Böyle ajurun altındaki ilmeğimi ördüm. Şu şekilde tekrar Aslında çok kolay hanımlar, basit, yalnız ilk zamanlarda belki kafanız karışabilir. Evet. Şimdi tekrar örgümüzün ön tarafındayız. Hanımlar, örgümüzün ön tarafında sadece yapacağımız olay şu. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bir tane tek ilmeğim var. Bunu düz olarak örüyorum. Sonra bakın burada ajur var. Altında örmeden atladığım ilmeğim var. Bu ilmeğimi de örüyorum düz olarak. Sonra bu ajuru şişime takıyorum. Tekrar bakın burada tek ilmeğim var. Sonra ajurun altında örmeden atladığım ilmeğim var. Bu ikisini ördükten sonra bu ajuru tekrar şişime takıyorum. Tek ilmeğimi, sonra ajurun altındaki ilmeğimi örüyorum. Ajuru şişime takıyorum. Tekrar bakın iki tane ilmek örüyorum burada. Sonra ajuru şişime takıyorum. İki tane ilmek örüyorum. Ajuru şişime takıyorum. Zaten ilmekler belli. Bakın burada bir ters ilmeğim var. Birincisi bu. İkincisi de ajurun altındaki ilmeğim. Önce bu iki tane ilmeği örüyorum. Sonra ajuru şişime takıyorum. Örgümüzün ön tarafı bu şekilde. Şimdi arka tarafını da göstereceğim. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Ajuru şişime takıyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Şöyle bakın hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu ajur olan örgümüzün arka tarafında da bu şekilde öreceğiz. Şimdi şu ajur olan ilmeğin altında bakın ilmek var. Hemen ajurun altında bir tane ilmeğim var. Bu şekilde ajurla beraber ikisini ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Burada tek ilmeğim var. Bunu örmeden atlıyorum. Tekrar ajurun altındaki ilmeği şu şekilde örüyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Tek olan ilmeği örmeden atlıyorum. Ajurun altındaki ilmeği bu şekilde örüyorum. İpimi bu tarafa alıyorum ve tek olan ilmeğimi atlıyorum. Örgümüzün arka tarafı da bu şekilde oluyor.
Bu şekilde yaptığımızda zaten ilmekler yerlerini de değiştiriyor. Evet hanımlar. Bakın model bu şekilde. Kısa olduğu için tam olarak net olmadı ama aynen gösterdiğim gibi sıra tekrarı ile modelimiz bu şekilde oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.